Şimdi e, bu maçı biz kazanmak için e, tabii ki sahaya çıktık. Yani e, zaten kadromuzdan da belli oldu. Yani ofans olarak da ofansif oynamak için de çıktık ve öyle kadro çıkardık. Ve gerçekten de iyi de başladık. Golümüzü de bulduk. Gayet iyi gidiyordu. Hiçbir problem yoktu. Bana göre hakem arkadaş maalesef e, on kişi bizi bırakana kadar bir sorun yoktu yani. Ne zaman on kişi bıraktı ve ondan sonra zaten e, şeyin maçın şeyi gitti yani. Maça böyle tam sahibi olamadı. Dengeyi kuramadı. E, çünkü Pedro yani bu kadar kolay oyuncu atılmaz ya. Yani yani yazık günah ya. Ben bir tane atsınlar göreyim ya. Büyük takımlardan bir tane böyle bir oyuncuyu atsınlar göreyim yani. Atamazlar yani. Bizim iki hafta önce oynadık biz maçı. Bizim, bizim futbolcunun ayağını kırıyorlardı. Atamadılar. Vara bile gidemediler, anladınız mı? Yani sarı kart gösterdi, bitti. Ama bizim oyuncuyu atıyor. Yani yazık günah yani, atmaması gerekiyor. Ondan sonra yönetimiyle hem taraftarı gerdi, hem bizleri gerdi. Gerçekten yani oyuncular sahanın içinde sinirlendi. Adana Demirsporlu arkadaşlar da sinirlendi. Biz de sinirlendik. Yani böyle karma karışık bir maç oldu. Yani e, futbola gelince de zaten ikinci yarı e, bir türlü şey yapamadık. Yani on kişi kaldıktan en az otuz dakikaya yakın on kişi oynadık e, mecburen. Belki biz orada da gol bulabilirdik. Çünkü neden? Biz sıfır öndeyiz ve üstümüze de gayet iyi geliyorlar. Çok da güzel pozisyonlar da yakaladık. E, Pedro atılmasaydı, kalsaydı on bir kişi dengeli şekilde gayet iyi şekilde gidiyorduk. Ama maalesef e, hakem arkadaşımızın yaptığı bir şey bana göre yanlış tabii. Kendine göre bilemem de oyundan atması Pedro'yu öyle kolay oyundan atması bence maçın kaderini belli etti yani. Yani yine de biz oyundan kopmadık. Kopmamaya çalıştık. Ama maalesef son dakika bir penaltı olayı oldu. Onda da yapacak bir şey yok. Biz penaltıyı bile konuşmuyoruz. Yani penaltıyı konuşmuyoruz. Değildi veyahut da penaltıydı bile demiyoruz yani. Tek şey üzüldük yani böyle gereksiz, gergin bir maç oldu yani. Bana göre hakem arkadaşın böyle pozisyonlara bu maçı getirmemesi gerekiyordu ama biz biraz önce e, futbolu konuştuk, söyledik. Tek hedefimiz galibiyetti. Başka hiçbir düşüncemiz de yoktu. Onu da yapacak güçteydik. Yapacaktık da. Ama maalesef böyle şeyler olunca, aksilikler olunca istediğimiz şekilde olmadı tabii ki. Çünkü futbolcu arkadaşlarımız da gergin oldu yani. O yüzden yani onlar da verimini veremedi. Gergin bir şekilde oynamaya çalıştı. Ondan dolayı. Buyurun.
Evet, Mustafa şey, Abdullah Yiğit.
Hocam e, bu maçla birlikte Sivasspor oynadığı dört maçı seksen beş ve doksan artılarda kaybettiği yedinci puan oldu bu.
Hmm.
Yani son dakikalarda bir konsantrasyon bozukluğu mu var, kondisyon mu, oyun stili mi var?
Yok aslında öyle bir şey yok. Herkes çok istedi. Yani çok istedi ama karambol anlar oldu. Karambolden öyle gol oldu. Yani karma karışık bir gol oldu bu. Ama öbürlerinde haklısınız. Öbürlerinde bizim e, dikkatli olmamız gerekiyordu. Yani hakikaten e, kendi hatalarımızdan o goller yendi. Daha dikkatli olmamız lazımdı. Her zaman önde girdik ama son dakikalar maalesef goller yedik. Yani bu tabii ki biraz Uzun yani anlatmak. Onun için de şimdi fazla üstüne de gitmeye gerek yok. Yani neticede bir tane maç oynadık. Kazanmamız gereken bir maçtı. Bizim çok çok mutlaka ihtiyacımız olan bir maçtı. Ha dediğimiz gibi yani beklenmedik e, olaylar çıkınca o oldu ama yani sizin dediğinizde bu maçta katılmıyorum ama öbür maçlarda haklısınız. Yani o golleri bizim yemememiz gerekiyordu. Özellikle hele hele Antep maçı olsun. Hele bizim ilk zaten benim en çok üzüldüğüm maç Konya maçıydı. Yani gayet iyi giden bir maç. Bir tane hata yapıyoruz ve gol yiyoruz. Ya bu oluyor. Futbolun içinde oluyor. Yapacak bir şey yok. Önemli olan tabii ki buralarda dik durmak yani. Ama yani ben Sivas'a geldiğimden beri yapılmadık hatalar kalmadı yani. Hem içeride dışarıda hiç fark etmiyor. Yani onun için yani birazcık birazcık daha şeye sahip çıkmak gerekiyor yani. E, takıma sahip çıkmak gerekiyor yani. Birazcık yani bir şeyler yapmak gerekiyor yani. Yoksa hakem arkadaşlarımıza biz gelsin doksan dakika maçını yönetsin, güle güle gitsin. Yani böyle polis şeyinde içeriye girmesin yani. Orada bile biz açtık yani, yolu açtık. Ben açtım, polisleri de çağırdık. Bu gelsin dedik, bizim hakemle şeyimiz yok. Gelmiyor hakem. Gel, gelemiyor. Yani bir öyle şeyler yaşanmasın. Yani Sivas'ta öyle şeyler yaşanmasın. Yaşatmasınlar hakem arkadaşlarımız. Gelsinler güzelce maçlarını yönetsinler. Ben onlara bin tane hata sayarım yani Sivas'ta ben bu üç senem, üçüncü senem bin tane hata sayayım ben yani yaptıkları bariz yapılan hatalar. Tamam biz bir şey demiyoruz ama şu maçı germemesi gerekiyordu yani. Maç maalesef gergin bir ortamda bitti yani.
Faysal'ın durumu hocam son.
Faysal'ın ayağında yırtık var. O biliyorsun milli takımda da oynadı. Oradan sonra geldikten sonra o yırtığı devam ediyordu. Ondan sonra şu anda inşallah Altay maçında oynatmaya çalışacağız ama ayağında bir yırtık var. Küçük bir yırtık var. O da tahminimize göre Altay maçına yetişeceğine inanıyoruz yani. Hakem arkadaşlarla bir şey daha artık konuşmak daha istemiyorum ya. Benim hakemlerden dolayı benim başıma gelmedi kalmadı antrenörlük hayatımda. Benim maçımda hakem hakemliği bile bıraktı yani. Öyle maçlar ben yaşadım. Yani bana bir sürü öyle şeyler yaşandı. Ben artık pes ettim ama bugün gerçekten gerdi hakem. Ben hakem arkadaşlardan pes ettim yani. Ne şey yaparlarsa kabul. Ben artık kabul ediyorum yani yaptıkları şeyleri ama e, bugünkü şey futbolun dışında gereksiz şeyler yaptı yani. O yüzden gerildi. Buradaki en büyük tehlike taraftarı germek. E, taraftarı gerirsen kötü yani. Ha, yani Adana Demirsporlu oyuncular da geriliyor. Onların yedek kulübesi de geriliyor. Bizim yedek kulübesi geriliyor. Sahadaki oyuncular geriliyor. Yani gergin bir ortam oldu. Sevimsiz bir ortam oldu. Yani şuradaki iki tane bana göre bu maç çok çekişmeli geçecekti zaten. Belli. Şimdi iki takımın da kalitesi belli. Ama hakem arkadaşımızın o oyuncuyu atmasından sonra ma- maalesef olaylar farklı yönlere gitti yani.